Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız? Size söz ettiğim arkadaşım birazdan gelecek. İnanın çok güvenilir bir insan. Tam istediğiniz gibi biri.
Getir.
Nedir bu?
Paranı sana geri veriyorum.
Tabii. Gerçek suçlu bulununca.
Ortada suçlu falan yok.
Şoför her şeyi itiraf etti.
Adamı öyle bir benzetmişsin ki korkusundan ben yaptım demek zorunda kalmış.
Ama itiraf etti. Yani o çalmış malları.
Mal eksik falan değildi Ekrem.
Ne? Ne demek bu?
Şu demek. Müşterimiz daha bugün aradı ve malın kendisine tam olarak teslim edildiğini söyledi.
Ama siz
Ben sana ne kadar güvenebileceğimizi anladım. Bundan sonra birlikte büyük işler yapacağız Ekrem.
buna... Bu olanlara inanamıyorum.
Hayat hepimize böyle oyunlar oynar. Bu küçük bir sınavdı. Şu arkadaşın yurt dışına çıkabilir değil mi? Herhangi bir engeli yok.
Tabii. Benim kadar siz de ona güvenebilirsiniz. Hırslı ve tuttuğunu koparan biridir. Birazdan gelir.
Şimdi asıl meselemizi konuşalım. Yasemin benim için hala bir tehlike. Özellikle bu işi halletmeni istiyorum.
Ama benim bu konuda bir bilgim olmadığını biliyorsunuz.
Ben her şeyi anlatacağım.
Heh, geldi işte.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Söz ettiğin arkadaşın bu mu?
Evet. Melek benim güvenebileceğim yegane insanlardan biridir. Yurt dışı bağlantıları için birini arıyorum deyince...
Evet Melek. Çalışmaya hazır mısın?
Tabii. Ama ne iş yapacağımı bilirsem.
Ekrem sana hiç bahsetmedi mi?
Hayır, detaylı konuşmadık.
O zaman başka bir gün daha detaylı konuşuruz. Yalnızca bol paralı bir iş olduğunu bilmen yeterli.
Benim de zaten paraya ihtiyacım var.
Bol paralı. Ama bir o kadar da tehlikeli.
Ne o? Yol boyunca konuşmadın doğru dürüst.
Düşünüyorum işte.
Neyi?
Olanları. Yani bu adam...
Kenan Bey mi?
Yani biraz karanlık bir tip gibi. Sonradan başıma bir bela gelmesin.
Ne bela gelecek? İş yapmak isteyen, çalışmak isteyen sendin. Sana iş bulduk işte, daha ne?
İyi de daha ne işi olduğunu bile bilmiyorum. Sen de bir şey söylemedin. Hani böyle karanlık tehlikeli işler falansa...
Sen bana çok para kazanmalıyım, ihtiyacım var dedin. Ben de sana yardım etmek istedim.
Sana bir şey dediğim yok Ekrem. Sağ ol. Sağ ol da... Yani kafam biraz karıştı. Öyle sahilde buluşmalar falan.
Ne o? Korktun mu?
Korkmadım da biraz garip işte. Öyle filmlerde sakat işler yapan tipler gibi. Kim bu adam Ekrem? Ne yapacağız biz bu adamla?
Bu adam benim yakın bir arkadaşımın amcası. Yurt dışı bağlantılı işleri var. Bu işleri yapmak için bizden yardım istiyor. Tabii bedava değil. Kazançlı bir iş.
Kazançlı ha?
Öyle ama senin gözün korktu anlaşılan. İstersen vazgeç.
Ne kadar kazançlı?
Tahmin edemeyeceğin kadar çok.
Demek o kadar çok. Yani hayatımı yeniden kuracak, buralardan gidebilecek kadar çok mu?
Daha da fazla.
Her işin bir riski vardır değil mi?
Buraya mı gidiyorsun?
Evet, Zehra'ya. Şu Aynalı'nın kardeşi. Bütün kızlar burada olacaktı. Düğün mü varmış ne? Hazırlık yapılacakmış. Kadın muhabbeti senin anlayacağın.
Hadi güle güle.
Hı hı.
Karar veremedin mi hala?
Veremedim. Daha doğru düzgün bir iş mi bulsam diyorum, başıma bir bela getirmeyecek.
Bundan daha doğru düzgün bir iş mi bulacaksın kızım? Çalışırsın işte adam gibi. İş bitince para peşin.
İyi de ne yapacağımı sen bile tam olarak bilmiyorsun.
Biliyorum canım, bilmez olur muyum?
Söyle o zaman.
Bak, iyi dinle. İşin aslı şu, sen buradan yurt dışına çıkacaksın. Yanında seninle birlikte bir miktar para gönderecekler. Sen de bu parayı yurt dışında istenilen yere teslim edeceksin. İşte bu kadar basit.
Ben niye götürüyorum parayı? Bankayla falan gönderemiyorlar mı?
Gönderirler göndermesini ama böyle daha sağlam olduğunu düşünüyorlar.
Peki bana nasıl güvenecekler? Ya parayı alıp kaçarsam?
İşte o yüzden güvenilir birini arıyorlar ya.
Bu işin fazla bir tehlikesi yok o zaman.
Yok canım, ne tehlikesi olacak? Hem de sık sık yurt dışına çıkmış olacaksın. Kebap iş yani senin anlayacağın.
Bunlar...
Evet onlar.
Bu muhabbet nedir böyle? Ekrem de tam kendine göre birini buldu.
Ayıp. Şu meleğin yaptığına baksana. Sevda'nın haberi olsa yüreğine iner kızım.
Bunların aralarında bir şey var ama daha anlamadım.
Gördüler yine bizi. Şu Sedef gidip Sevda'ya yalan yanlış bir şeyler anlatmasın. Gıcık.
Öyle bir şey yapmaya cesaret edemez. Onun başına öyle çoraplar örelim ki...